Dj Erman Fen10men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda sinema kategorisinde 2018 yılında izlenme rekoru kıran Bohemian Rhapsody adlı film hangi ünlünün hayatını anlatır şeklinde bir sorumuz vardı. Bohemian Rhapsody filminde C seçeneğindeki Queen grubunun solisti Freddie Mercury'yi Rami Malek canlandırmıştı. Gerçekten de benim de izlediğim ve harika bulduğum filmlerden bir tanesiydi o sene içerisinde. Freddie Mercury de müzik dünyasında adını altın harflerle kazıtan bir isim. Rami Malek de Mercury'yi gayet iyi canlandırmış. Bugünün sorusunda ise askeri sınıflandırma kategorisinde askeri hiyerarşide hangi rütbe binbaşından sonra gelir şeklinde bir sorumuz var. A. Albay, B. Yüzbaşı, C. Tuğgeneral, D. Yarbay, E. Asteğmen. Dikkat etmeniz gereken nokta karıştırmamak. Binbaşından sonra gelir şeklinde sorumuzu soruyoruz. Buradan da bütün silahlı kuvvetler ve emniyet personellerine görevlerinde başarılar diliyoruz. Ülkemizi koruyan, kurtaran bütün kuvvetlere saygılarımızı sunuyoruz. Onların sayesinde rahatça ülkemizde yaşayabiliyoruz. Bu güzel hatırlatmadan ve güzel sorudan sonra kanalımız Dj Erman Fenomen'i takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. 248 numaralı sorunun yanıtını yüklediğimiz videoda yorum yap kısmında bizlerle paylaşın. Görüş ve önerilerinizi bizlere aktarın. Yeni yarışma sorularında sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Esen kalın.